Bundan 1 yıl sonra bugün başlamış olmayı dileyeceksin. Bir işe başlamak için hazırlıkların tamam olması, altyapının doğru kurulması elbette çok önemlidir. Ama çoğu işte en önemli şeylerden biri tecrübedir. Bizler çoğu zaman mükemmelliyetçiliğimizin kurbanı olarak aklımızdakileri gerçekleştirmede geç kalabiliyoruz. Çünkü yeterince iyi olmadığımızı, hazırlıklarımızın tamam olmadığını düşünüyoruz. Ancak sonrasında bizden önce yola çıkmış olan ve aslında bizim kadar da donanımlı olmayanların yaptıklarını hayretle izliyoruz. Onlarda olan bizde eksik olan şey sizce nedir? Bu sorunun cevabı aslında çok basit. Başlama cesareti. Bazen tek ihtiyacımız olan kendimizin farkında olmak ve başlamaya cesaret etmek. Çünkü tecrübe önemlidir, yol almak da önemlidir. Ama bu tecrübeyi kazanmanın en iyi yolu başlama cesaretini göstermektir.